ORDU'NUN ŞARKİYE Mahallesi Süleyman Felek Caddesi'nde herkesi şaşırtan bir soygun meydana geldi. Ahmet Hamdi Karakoç'a ait kuyumcu dükkanı soyguncuların hedefiydi. Dükkanın arkasındaki binanın bodrum katına inen hırsızlar kuyumcuya doğru tünel kazdı.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. İşte görüyorsunuz.
İki iş yerinin altından geçtikten sonra hedefe ulaşan soyguncular kuyumcunun kasasının olduğu bölüme yöneldi.
Giriyor buraya. Bayağı büyük. 2-3 kişi girebilir. O kadar büyük.
Sen görebildiğin
Kasanın altındaki betonu kırarak aşağı çökerten soyguncular yanlarında getirdikleri oksijen tüpüyle kasayı deldi. Piyasa değeri yaklaşık 1 milyon lira olan 6 kilogram altını çalan soyguncular sırra kadem bastı.
İşte şu anda kumu görüyorsunuz.
Olay yerine gelen polis incelemelerde bulundu. Tünelde battaniye gibi yaşam malzemeleri ve oksijen tüpü bulundu. Binanın taşıyıcı kolonlarına zarar veren hırsızların az kalsın binanın yıkılmasına sebep olacakları ortaya çıktı.
Görüyorsunuz. Bu kadar dar bir yerden gidiliyor. İlginç olanı söyleyeyim size.